Şimdi şu hadisi şerifi baştan okudum, şimdi Arapçasını rivayet ediyorum. Muhammed Mustafa'mız sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnni târikum fîkum zekaleyn. Ey ümmetim, ben Allah'ıma gidiyorum. Arkamdan sizin aranızda iki emanet bırakıyorum. Kitaballahi ve itreti. Birinci emanetim Allah'ın kitabı Kur'an emanetidir. Bakalım o emanete ne yapacağız? Ne dedim başında? İşte yaptık Allah'ın emanetini yapacağımızı, hıyanetlik yaptık. Şimdi tevbe edelim de inşallah bundan sonra Kur'an'a sahip çıkalım. İkinci emanet kimdir? Ehli beytimdir diyor. Ehli beyti kimdir? Hazreti Ali'den sonra Hazreti Fatıma şuradaki siyah topraklı mezarda yatıyor. Hazreti Abbas duvarın dibindeki taşta yatıyor. Efendimizin amcası. Fatıma anamızın arkasında İmam Hasan, İmam Zeynel Abidin, İmam Cafer-i Sadık, İmam Muhammed el-Bakır, on iki imamdan dört büyük imamımız yatıyor. Bunlar ehli beyttir. Resulullah buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ve innel latifel habire ehberani, her şeyden haberi olan Allah Celle Celaluhu bana bildirdi ki Kur'an ile ehli beytim birbirinden ayrılmayacak, ta Havz-ı Kevser'imin başında birleşeceğiz. Şimdi en son cümleye dikkatinizi çekiyorum. Fenzuru bime tehlufuni fîmâ. Ey benim ümmetlerim, ben gidiyorum, Rabbime gidiyorum, arkamdan Kur'an'la Ehl-i Beyt emanetime nasıl sahip çıkacağınıza dikkat edin diyor. Maalesef bu emanetleri hakkıyla muhafaza edemedik ama bundan sonra tevbe edeceğiz inşallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed derken Ali Muhammed kimdir? Beş vakit salavat getirdiğiniz ehli beyttir. İşte bu zatlara salavat okuyorsunuz, ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. O ehli beyt ki onlara salavatsız namazımız olmuyor. Allahümme salli okumuyor, okumadan oluyor mu? Şafii'ye göre vaciptir. İşte o ehli beyt burada yatıyor. Bu cennet bahçeleri de Allah yerinde ziyaret etmeyi, tam karşılarından selam vermeyi de nasip eylesin inşallah. Hepinize hepimize helal mal ile haclarda, ömrelerde ziyaretler nasip eylesin. Efendim, kimlerin peşine millet ne kadar hayranlık beslediği günde bu cemaatler de bakalım Allah Resulü'nün ehli beytinin yolunda ne kadar sevgi saygı gösterdiğini Rabbim görüyor. Allah-u Teala Hazretleri cümlemizi bu sevgiyle yaşatsın, bu sevgiyle öldürsün, bu sevgiyle kaldırsın ve şefaatlarına nail eylesin. Amin.